Bir şey mi oldu?
Ben de sana onu soracaktım. Sahra ile sarılırken bize bakışını gördüm. Hastanedeyken de aynı bakışı hissettim. Sanki bir şey söylemek ister gibi bakıyordun. Seni dinliyorum.
Ben aslında... Evet. Sana söylemek istediklerim var. Bilmen gereken şu. Sen onun... Onun için çok şey yaptın. Sen de Sahra'ya iyi geliyorsun. Bence sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Ben inanıyorum. Her şey yoluna girecek. Her şey çok başka olacak. Hem de çok yakında olacak hepsi.
Annemi kastediyorsun herhalde.
Her şey aslında. Hayat bazen engeller çıkarır. Ama gün gelir hepsi tek tek aşılır. Olmaz denilen olur. Tüm düğümler çözülür. Yani inşallah her şey yoluna girecek.
Seni uzun zamandır ilk defa bu kadar ümitli görüyorum.
Ben çok zorlu günler yaşadım. Ama şimdi her şey yoluna giriyor. Senin için de öyle olacak, inan. Hayat her zaman umut etmeye değer. En zor zamanlarda bile.
Üzülme Orhun amca. Bak annem de diyor, her şey yoluna girecekmiş.
Sana çizdiğim resimleri göstereyim mi? Kafan dağılır.
Kafam dağılır demek öyle mi?
Evet. Ben sıkılınca annem bana öyle söylüyor. Resim çiz, kafan dağılır diyor. Yani kafam duruyor ama içindekileri dağıtıyorum.
O zaman hadi gel biraz kafamızı dağıtalım.
Anne, ben de yardım edeyim mi?
Yok, bir tanem bitti zaten.
Beriye teyze gelince sevinecek.
Onun işi biraz uzadı herhalde. Ben de küçük bir yardım ettim.
Bak bu da buraya oluyor anne.
Aferin benim akıllı kızıma.
Anne ben biraz acıktım.
Ben de acıktım.
Bak anne, Orhun amca da acıkmış.
Ne yiyoruz o zaman?
Ben az önce baktım yemek yoktu. Bey Hanım böyle acele çıkınca.
Dışarıdan söyleriz o halde.
Ay yok, ben hallederim şimdi, bir şeyler yaparım.
İşin yoksa birlikte puzzle yapalım mı?
İşim var. Hem de çok önemli.
Çok tatlı küçük bir hanımla puzzle yapmak. Hadi bakalım.
Şu kısım biraz zor.
Neden? Zor diye bir şey yoktur. Bak, önce aynı renkte olanları ayıralım.
Böyle daha kolay bulacağız değil mi?
Evet.
Orhun amca, yemeğimizi yedikten sonra bahçede yürüyelim mi? Hemen iyileşirsin. Üzgünsün ya.
Olur. Ama önce ilacımı vermen lazım.
Tamam.
Dur, nereye?
İlacımı getireceğim.
İlacım burada. Bu yanağa bir öpücük lazım. Yardım lazım mı?
E, yok gerek yok, ben çok mutluyum. E, gerek yok yani, ben hallediyorum.
Kaşınıyor mu?
Biraz.
Geçecek, az kaldı. Nerede kalmıştık? Renkleri ayırıyorduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.